Merhaba arkadaşlar. Bugün size Xiaomi'nin kulaklığını tanıtacağım. Açıyorum. İlk önce kendisini gösteriyorum kutunun. Görünüyor mu bilmiyorum.
Aşağı doğru çevir. Çevir. Hayır. Bir tane daha. Hayır. Bir. Heh. Evet, aç bakalım.
Açıyorum şu anda. Burada açılma kısmı varmış. Ben yandan açtım bilmediğim için. Şu kablosu, kulaklık ucu. Bu kulaklığın kendisi, şarj kutusu daha doğrusu. Açtık. İçinde iki tane kulaklık var Xiaomi'nin. Şurada altta tırnakları var. Tırnağı koyduğunuz zaman kulaklığı şarj ediyor. Bunun içinden kablosu çıktı. Bir tarafı Samsung ucu, bir tarafı USB.
Göstersene aç. Aç için kabloyu göster. Kabloyu açar mısın? Poşetin içinden çıkart.
Şurada açma yeri var.
Evet. Tamamdır.
Kutunun içinden bir de kulaklık silikon çıktı. 4 tane. Bu kutunun şu arka kısmında şarj etme girişi var. Böyle.
Kulaklığın şarjı yok herhalde.
Olabilir, vardır belki. Nereden biliyorsun? Kitapçığını okumak lazım. Işık yanıyor üstünde.
Yanıyor mu?
Evet. Çevir. Biraz daha çevir. Hah. Oralarda bak sinyal yanıp sönüyor. Küçücük. Sen göremezsin. Evet, tamam.
Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın.